Kozmik Seyahat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere High Sec'de çıkan Ghost sitesini göstereceğim. High Sec'de Lesser isimli olarak çıkıyor arkadaşlar. İşte High Sec'de hani expo yapacak olursanız buna dikkat edin. Hani High Sec'de çok insan expo yapmaz da hani ola ki denk geldi diyelim. Lesser isimli siteye dikkat edin. Bakın direkt sarı uyarı çıktı.
Warp drive active.
NPC gelir sizi patlatır arkadaşlar. Eğer dikkat etmezseniz. Hızlı bir şekilde yine kutuları alıp çıkacağız. Sadece göstermek amaçlı geliyorum buraya. Normalde bunlar çok bir para kazandırmaz. Yani bu High Sec'de çıkan Ghost site çok bir para kazandırmaz, öyle söyleyeyim. 15 milyon çıktı. Hiç yok. Evet, bir tane blueprint var. 1 milyon 600. 6 milyon. Tamam. Şimdi şu 15 milyonu bir alalım. 3 tane kutu açacağız. Bakalım açabileceğiz mi daha doğrusu. Hızlı hack yapmanız gerekiyor arkadaşlar ki bu genelde burada kolay açılır. Bu High Sec'de açılanlar kolay açılır. Şöyle 15 milyonu aldık. Şuna gidelim. Blueprint vardı. Ne kadar ettiğini hiç bilmiyorum. Direkt karşıya bakalım. Aa bakın NPC'ler geldi. Bak direkt çıkıyorsunuz.
Warp drive active.
Yoksa direkt patlarsınız. Sizi tutarlar. Gördünüz mü? Evet. Şimdi NPC geldiği zaman ne yapmanız gerektiğini gösterdim burada da arkadaşlar. Şöyle ki, şimdi NPC geldi ya, hani biz kutuyu hala açmaya çalışıyorduk. Kutuyu sakın kapatmayın. Yani yüksek kutu failed verdiğiniz zaman, o hack ekrandan çıktığınız zaman bildiğim kadarıyla işte kutu patlıyor ve size yüksek bir hasar veriyor. Belki de bu hasar geminizi kaybetmenize sebep olabilir yani. Onun yerine NPC gelince böyle soğukkanlı bir şekilde de direkt bulup çekirdeği bulup hani loot'una bakmadan yani direkt çıkın yani. Çünkü sizi tutarlar. Yani hani direkt kutuyu açtım ben. Direkt warp'a kalktım gördüğünüz gibi.
Hani durayım, hani loot'unu alayım falan demedim. Hani loot'unu da alayım öyle çıkayım falan demedim. Çünkü gelen NPC'ler çok fena. Direkt sizi tutuyor böyle. Warp yapmanızı önleyici modüller aktif ediyor üzerinizde. Onun için direkt kaçmanız gerek. Tabi bu kaçma işlemi NPC'yi beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Yani hani NPC gelsin öyle kaçayım falan yok. İşte hack hızınıza göre alırsınız. Hani 2 kutu falan, hani 3 kutu alırsınız. Hani daha fazla zorlamayıp çıkarsınız. Eğer hack konusunda skill'leriniz azsa, hani yavaş hackliyorsanız öyle tabir edeyim. Hani bir kutuyu bile alıp çıkabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü yakalanma olasılığınız çok yüksek. Hani yavaş hacklediğiniz için. Bu arada gelen NPC'ler hangi süreyle geliyor? Bazen çok kısa bir sürede geliyorlar. Bazen de nispeten daha uzun bir sürede geliyorlar. Hiç belli olmuyor. Hani siz alabildiğiniz kadar direkt alıp çıkıyorsunuz. Hani alabildiğiniz kutuları alıp çıkıyorsunuz. Her kutuyu açacağım diye şey yapmayın. Yeni arkadaşlar çok düşüyor buna. Hani şu kutuyu da alayım, şu kutuyu da açayım falan diye. Sadece en değerli olanları tararsınız. Bakın burada bir tane kargo scanner modülüm var. Şöyle de bir fitim var bu arada. Bu fit Nullsec'e özel. Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hani sadece Highsec'te yeni başlayan arkadaşlara bir şeyleri göstermek için dolaşıyorum sadece. Öyle söyleyeyim. Hani fitim bu şekilde. Tabi bu siteyi böyle bir gemiyle değil, işte basit bir Heron'la da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Heron fitlerimi bir açayım ben. Mesela şöyle işte standart bir fitle de yapabilirsiniz. Hani şu salvager'e gerek yok da. Hani böyle standart bir fitle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar tabii ki. Öyle söyleyeyim. Şöyle de göstermiş olayım. Bu şekilde. Bu şeyler çok kazandırmıyor dediğim gibi.
High Sec'de çıkan ghost site çok fazla kazandırmıyor Lesser yazan isimli. Yani gene de bir göstermiş olduk. 15 milyon aldık. Yanlış görmediysem. Tabi üzerimde birkaç bir şey de vardı daha öncesine ait. Bir 15 milyonluk bir loot aldık. O kadar. Hani ileri seviye oyuncu için 15 milyon çok değildir ama yeni başlayan bir oyuncu arkadaş için gayet güzel bir paradır 15 milyon. Neyse, lafı uzatmayalım. Dediğim gibi High Sec'de çıkan özel Ghost sitesini sizlere göstermiş oldum. Bu arada ben dediğim gibi çok yüksek lootlar görmedim. High Sec'de hani bunu yapıp da çok yüksek loot aldığımı görmedim. Böyle yüksek lootlar açanlar varsa bu High Sec'de bu Lesser isimli yazan Ghost siteden yorumlara yazabilirler arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.